Merhaba arkadaşlar. Kamu Personel Alımı Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Çevre Mühendisi Alımı. Hemen haberimizin içeriğine bakalım. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı bir adet çevre mühendisi alımı yapacak. Başvuru bilgileri nelerdir? Son başvuru tarihi 15 Ocak 2021 olarak açıklanmıştır. Başvuru yapmak isteyen kişilerin başvuru sanayi.gov.tr adresi üzerinden yayınlanmış olan başvuru formunu eksiksiz bir şekilde doldurmaları, daha sonra fotoğraflarını ve mezuniyet belgelerini elektronik ortamda taratıp başvuru formuna eklemeleri zorunludur. Şahsen veya posta yoluyla yapılacak başvurular kabul edilmeyecektir. Başvuru sanayi.gov.tr adresine girilecek. Orada bir form var, başvuru formu. O doldurulacak. Sonra hazırlanmış olan evraklar, istenmiş olan evraklar taratılacak ve yüklenecektir. Resmi ilanın kılavuz linki burada. İsteyenler bunu kopyalayıp yeni sekmede açıp indirebilir ve inceleyebilirler. Biz önemli resmi ilanın kılavuzun önemli kısımlarını burada haberimizin içine ekledik. Buradan da bakabilirsiniz. Mesela sınava başvuru şartları: üniversitelerin en az 4 yıllık eğitim veren fakülte veya bölümleri belirtilen ya da bunlara denkli Yükseköğretim Kurulu tarafından kabul edilen yurt içindeki veya yurt dışındaki öğretim kurumlarından mezun olmak. Çevre mühendisliği alımı olduğu için mühendislik fakültelerinden mezun olmak, çevre mühendisliği. 2019 veya 2020 yılında A grubu kadrolar için yapılan kamu personeli seçme sınavlarından mühendislik, mimarlık, şehir ve bölge planlama, matematik bölümü mezunu olan adaylar için KPSS P3, hukuk için KPSS P4, P14, P24, kamu yönetimi, işletme bölümü gibi şartlar var. Başvurular, burada da başvuru belirtilmiş nasıl yapılacağı biz haber içinde yazmıştık. Burada da kılavuzun içinde başvuru sanayi.gov.tr adresi üzerinden başvurular yapılacaktır. Sınavın şekli, tarihi, yeri. Giriş sınavı sözlü olarak tek aşamalı yapılacaktır. Sözlü sınav var, mülakat. Sözlü sınava katılmaya hak kazanan adayların isimleri ile sınav yeri ve tarihi sınav tarihinden en az 20 gün önce bakanlık internet sitesinde başvuru sanayi.gov.tr ilan edilecektir. Yani takipte kalacaksınız başvuru yapan kişiler için siteyi takipte kalacak. Şurada Sanayi Bakanlığı sadece çevre mühendisliği almıyor tabi. Birçok mühendislik alanında alım yapıyor. Bilgisayar mühendisliği, elektrik, elektronik, endüstri, harita mühendisliği, inşaat, kimya, otomotiv, makine, yine hukukçu, iktisatçı, işletmeci gibi branşlarda toplam 50 personel alınıyor. Genelde mühendislik ağırlıklı. Burada da aynı şekilde başvuru şartları belirtilmiş.
Bu haberin linkini şu an izlemiş olduğunuz videonun alt kısmındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Linke tıkladığınızda direkt olarak bu habere ulaşacaksınız ve daha detaylı bir şekilde inceleyebileceksiniz. Ayrıca kamu personeli alımı net sitesi olarak, haber sitesi olarak biz her gün bu şekilde güncel Türkiye genelinde yayınlanmış olan güncel ilanları toplu bir halde yayınlıyoruz. Sitemiz bu amaçla kurulmuştur. Sitemizi her gün takip ederseniz bu tür farklı ilanlara ulaşabilirsiniz. Memur alımları, kamu personel alımı, işçi alımı, güvenlik, sağlık personeli alımı, itfaiye eri, zabıta memuru, diğer bakanlıkların, kamu kurumların, Milli Savunma Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, diğer bakanlıkların, Tarım Orman Bakanlığı olsun, Aile Çalışma ve Sosyal Bakanlığı gibi bakanlıkların yayınlamış olduğu kamu personeli alım ilanlarına rahatlıkla ulaşabilirsiniz, inceleyebilirsiniz detayları. Şurada birkaç örnek vermek istiyorum haberlerimize. Kamu kurumunda 1093 memur alımı, çevre mühendisi alımı, çocuk bakıcısı alımı, Akbank personel alımı, devlet su işleri elektrik mühendisi alımı, devlet hastanesine laborant alımı yapılacak, itfaiye eri alımları var, temizlik işçisi, kadrolu temizlik işçisi alımları mevcut, market personeli alımı. Gördüğünüz gibi Türkiye genelinde çeşitli farklı ilanları güncel olarak yayınlıyoruz. Sitemizi takipte kalırsanız, YouTube kanalımızı da takipte kalırsanız, abone olursanız bu tür ilanlara rahatlıkla ulaşabilirsiniz güncel bir şekilde. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Caps Lock.